Arkadaşlar merhaba ben Murat Fatih Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar şu anda ananı sikeyim attığı rakamlara bak koyayım. Attığı rakamlara bak. Hmm. İyi, iyi. Yeah, you know, everybody's going for a different number. Betting time is classic. feel free to check out the statistics. Sometimes looking at the statistics help out people. Nineteen red twenty-nine black. 500x multiplier on that twenty-nine. Three red. This is a tier sections winning number. And this tier sections winning number is loved by 839 people. So congratulations everybody. Hello ladies and gentlemen, welcome everybody to the lightning game. Yeah, lightning roulette right there. Normal roulette game with those lightning multipliers. We got at least one lightning multiplier, but not more than five every single round. That's possible. up to 500x multiplier. We got the 12, we got the 30, and we got a 100x on that 30. We get that one again. We got 35 black. Blood, be that big. I guess people like high numbers more. 17 Nereye basalım burada? da? 13'e bastık. Evet beyler. Burada bizim için önemli olan 15. Ona da iş geldiği için o da olur. Onda 80 bin var. Küllerimizden doğarız.

Yazdığın mesajlar gitmiyor. Seni çaldırınca gidiyor. O yüzden böyle yapıyorum. Abi şimdi sen ne yaparsın? Bence 18'e atarsın. Evet, evet, evet. Olay bu, olay bu. Olay bu beyler. Geliyor gelmekte olan. Abi 12'ye bak ya. 12'deki güzelliğe bak ya. 200 bin direkt çekim. Direkt çekim. Hadi oğlum. Hadi. İşte bu be. İşte bu amına koyayım be. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be. bu be. Olay bu amına koyun be! İşte bu amına koyun be! Olay bu ha! Olay bu ya! Nerede abi 21.7? Bir kere daha katladım ve... Olay bu ya! Olay harbiden bu ya! Olur, olur, olur. Peki. Olsunda kalmıyor. O zaman tiyere gider abi. Tiyere gider babacım. Ya da. Evet. Bunu yapalım. Çok da fazla. Abartmaya gerek yok.

哎，对吧？呀，妈吧！呀，妈吧！北京人不简单，北京人不简单。

yapma be. olur da oğlum olur da olur da